Cümleten tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerime herkese selamlar olsun. Abi beyazlarımız geldi. Beyaz incilerimiz gelmiş. Bunlar Didim'den Sedat Gümüş'le Ayhan Gümüş abimgilin aldıkları, almış oldukları kuşlardır. Kuşlarımız abi çarşamba akşamı mezata çıkacaklar. Öyle görmüş olduğunuz gibi öyle kuşları sizlere yakın çekiyorum. Bu akşam da öyle mezatımız olmayacak. Öyle bir taziyemiz var. Şimdiden abi kardeşlerime duyurulur abi kuşlarımız çarşamba akşamı mezata çıkacaktır. Genç, beyaz inci soran abi kardeşlerim abi çarşamba günkü mezatımızı takip etsinler. İçlerinde tek bir tane mavi var. Geri kalan beyazlar bizim olan beyazlarımızdır. Çarşamba günkü mezatta gerekli tanıtımlarını yapacağız. Sedat abi, Ayhan abi de onlar da zaten mezata girip onlar da bizlere yardımcı olacaklar. Onlar da bizlere yayında yardım edecekler. Görmüş olduğunuz gibi abi beyazlarımız buradadır. Beyaz inci soran abi kardeşlerimize gelsin. Ekstra ayrı kuşlarımız var abi. Ben şimdi daha gönderim de yapacağım. Ben şu an kuşların tanıtım videosunu sizlerle bir paylaşayım. Çarşamba akşamı görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Selametle kalın abi. Buyurun beyaz soran abilerimize beyazlarımız buradadır. Dünyanın dört bir yanında da beyaz incilerimizin videoları da abi gelmeye devam ediyor. Kalite isteyen beyazda, oyun kuşunda son nokta dediğimiz beyazlarımızdır. Buyurun abi. O beyaz inciler abi yani gerçekten dehşet kuşlardır. Yani uçumları, gezimleri, tabanları, atımları, o çekimlerinin o öyle tabanlı dimdik çıkmaları öyle adama öyle hayri bir heyecan veren kuşlardır. Zaten dediğim gibi abi gerekli tanıtımı yayında yaparız. Hele bugün öyle birazcık da neşem yoktur. Selametle kalın abi. Çarşamba akşamı biz gerekli tanıtımları yaparız. Allah'a emanet olun, selametle kalın abi. Bu arada abi bu videoyu da öyle ek yapayım. Abi çok yazan abi kardeşlerimiz oluyor. Soranlar oluyor. Abi mezata atmadan bize bir dişi gönder, bir erkek gönder, bir takım gönder. Abi biz o şekilde yapamıyoruz. Zaten kuşlar da öyle bize ait de değildirler. Biz de hala mezata sahiplendirip da ona göre daha hesap kitabımızı bölüşeceğiz. Abi kuşlarımız çarşamba akşamı saat yirmi bir sıfırda YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında mezata atılacaktırlar.
Mezata katılabilmek için abi tek yapmanız gereken YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalına abone olun. Bildirimleri açın. Mezat ne zaman demenize gerek yok abi zaten. YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalına abone oldunuz mu? Bildirimleri açtınız mı? Otomatikmen zaten yayınlarımızın açıldığı zaman, başladığı zaman sizlere bildirim gelecektir. Bu videoyu da öyle bilmeyen abi kardeşlerim için ek yapmak istedim. Allah'a emanet abi.